Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, bugünkü konumuz, bugünkü metnimiz e, doğal afetler metni. Hemen doğal afetler metninin metne e, yolculuk e, bölümüyle başlıyoruz. Burada birlerin olduğu yeri maviye, ikileri sarıya, üçleri de kırmızıya boyadığımız zaman deprem, sel ve yangın e, kelimeleri ortaya çıkıyor. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip ve paylaşmayı unutmayın sevgili öğrencilerim. Evet. Burada yazıları durdurarak izlerseniz, durdurarak yazarsanız daha iyi olur. Hazırlık bölümünde metnin konusunu tahmin edin diyor. Evet, baştan baktığımız zaman doğal afetler olduğunu anlayabiliriz. Burada metni okumak isteyen yine burada bölüm bölüm göstereyim. Videoyu durdurarak metinleri okuyabilirsiniz. Yazıları. Evet, burayı bir öğrencimin defterinden yazıyorum. Biz biraz önde gittiğimiz için sizden önde gidiyor olabiliriz. Hemen hazırlık bölümüne geçiyoruz. Metnin konusunu tahmin edin diyor. Doğal afetler ve alınabilecek önlemler şeklinde metnin konusunu videoyu durdurarak yazabilirsiniz. Evet, burada kelimeler var. Dayanışma ve yamaç. Dayanışma, e, yine burayı videoyu durdurarak yazarsanız daha iyi olur. Yardımlaşma, ihtiyacı olanlara her türlü yardımda bulunma tahminimiz. Sözlük anlamı ise bir toplumda kişilerin karşılıklı olarak birbirlerine destek vermeleri şeklinde yazabilirsiniz. Evet, yamaç yine e, bir tepenin veya dağın yan yüzeyi. Öğrencim burada de, tepe, tepenin yazmış. Siz doğrusunu yazın. Evet, burada dayanışma ve yardımlaşma ile ilgili cümlede yazabilirsiniz. Türk halkı Kurtuluş Savaşı'nı dayanışma içerisinde kazandı şeklinde yazacaktık ama öğrencim yanlış yapmış, kısa yapmış. Dağın yamacından çığ koptu şeklinde de ikinciyi yazabiliriz. Birinciyi Türk halkı Kurtuluş Savaşı'nı dayanışmayla kazandı şeklinde yazabiliriz. Evet, metinle ilgili sorulara geldik sevgili öğrencilerim. Metinle ilgili sorular da burada. Yine burayı da videoyu durdurup yazabilirsiniz.
Evet, üçüncü soruda doğal afetler insanlara yardım etmek amacıyla kurulan kurum ve kuruluşlar J A K, UMKE, Türk Kızılay'ı, AFAD ve AKUT olarak bunları yazabilirsiniz. Yine buradaki çalışmada da eksik bırakılan yerlere yazın diyor. Ee, yine burayı videoyu durdurarak yazın. Hemen şurada eksik kalan yeri ben tamamlayayım. Evet, burayı da az ve sağlam, uzağa, ağaçlandırılmalı ve fırtına şeklinde yazabiliriz. Evet, burada da deprem çantasına girmesi gereken e, eşyalar var. Düdük başta, eldiven de koyabiliriz. Bisküvi, su, ondan sonra radyo, el feneri ve e, konserve olarak bunları koyabiliriz sevgili öğrencilerim. Diğer sayfadaki kelimeleri de verilen e, kelimeleri alttaki bölümlere numaralandırın diyor. Evet, bir, üç, dört, beş, altı, sekiz ve tekrar üç. Doğal olaylar sonucu meydana gelen e, olaylar. Rüzgarın şiddetinden göre ad, e, adlandırılan doğal afetler dört ve altı, yani fırtına ve hortum. Dik yamaçlarda meydana gelen doğal afetlerde üç ve beş, toprak kayması ve e, çığ sevgili öğrencilerim. <coughs> Doğal afetler sonucu insanlara yardım eden kuruluşlarda iki, yedi, dokuz, beş ve on. Evet, bunlar AKUT, AFAD, UMKE, J A K, Türk Kızılay'ı şeklinde e, burayı da yazabilirsiniz. Evet sevgili öğrencilerim, başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olup e, videolarımızı beğenip ve paylaşmayı unutmayın.